Sevgili arkadaşlar, hoş geldiniz. Ben Milli Takım Antrenörü Hasan Kavak. Bugün güzel kızımızla beraber jimnastik çalışmasında taklanın bütün basamaklamalarını, olması gereken her şeyi göstermeye çalışacağız. Tabii ki bu bizim kendi tekniğimiz, kendi uyguladığımız farklı çalışmalar. Herkes kendine göre farklı şeyleri farklı şekilde algılayabilir. Doğru bu değil. Doğru size göre farklı olabilir ama bizim uyguladığımız yöntem, bunu size kısaca bahsedeceğim ve bunun üzerine çalışmalar yapacağız. Evet, adını söyle bakalım.
Bengisu.
Bengisu Yıldız, evet. Bengisu'muzla öncelikle takla basamaklamasını, öne taklanın nasıl yapıldığına dair bir çalışma yapacağız arkadaşlar. Olabildiğince temel basamaklamalara gireceğiz ki hareketimizi çok detaylı bir şekilde öğretelim. Sonrasında tekrar geri dönmeyelim. Şimdi bir takla nasıl atılır? Takla sadece yuvarlanmaktan ibaret değil arkadaşlar. Dolayısıyla taklanın da kendine göre basamaklamaları var ve bu basamaklamaların da kendine göre riskleri var. Biz bunları da anlatacağız. Siz evinizde, çoluğunuzla, çocuğunuza, öğretmen olarak, bir beden eğitimi öğretmeni olarak okulunuzda, sınıfınızda, bir jimnastik antrenörü olarak çalıştığınız devlet salonunda ya da özel salonlarınızda muhakkak bu tür teknikleri uyguladığınızı biliyorum ama bu kadar detaylı düşündüğünüzü tahmin etmiyorum. Dolayısıyla bu detayları vermek adına da böyle bir çalışmada bulunduk ama doğru ama yanlış, bunu takdirinize sunuyoruz. Şimdi öncelikle yapmamız gereken arkadaşlar, yumuşak bir zemin üzerinde çocuğumuzu yere oturtuyoruz. Yumurta yuvarlanışı dediğimiz bir yuvarlanış yaptırıyoruz. Bu yuvarlanışta topuklar olabildiğince yakın, dizlerimizi bakın şu noktadan güzelce tutuyoruz. Başını olabildiğince öne doğru aldırıyoruz ve bacakların arasına doğru yaptırıyoruz. Eğer biz dizlerimizi kapalı tutarsak bakın yuvarlanmayla beraber suratına çarpacaktır. Ya dişini ya dudağını patlatacaktır. Dolayısıyla biz olabildiğince bacakların arası açık, hatta topuklar kapalı olabilir. Bu yuvarlanmayı öğretiyoruz. Neden öğretiyoruz yumuşak zeminde? Yumuşak zeminde yuvarlanmak çok zor olduğu için özellikle boyun kaslarında ciddi derecede çalışma gerektiren hareketler oluşacak. Bu yaş grubunun en zor kısmı boyun kasının zayıf olması. Başını yeterince düzenli tutamadığı için yuvarlanmalar hareketin bitimindeki takla kalkışlarında çok ciddi anlamda faydası sağlayacak. Bir görelim. Ufaktan bir yuvarlanalım. Evet. Biraz daha yuvarlanalım. Evet. Ayağımızı yere koymaya çalışalım. Yuvarlanalım. Evet. Bakın oldukça normalde basit gibi görünüp ama aslında zor olan bir çalışma. Devam edelim. Güzel. Devam edelim. Şimdi bir adım sonrası arkadaşlar kalkalım ayağa. Daha basit bir adımla kollarımız yukarıda. Evet. Olduğumuz yerden oturuyoruz. Yuvarlanıp tekrar geri kalkıyoruz. Toplu yuvarlandık. Bakın. Bastı. Hop. Kalktı. Öncelikle hareketi yaptırırken dikkat edin, çocuğumuz kalkarken elleriyle yardımla kalktı. Çocukları bunu yapmakta bir sakınca yok ama sonrası için ciddi sıkıntılar. Biz bunu istemiyoruz. Biz sonrasında güçlendikçe çocuğun elini yere koymadan kendi başına kalkmasını istiyoruz. Evet.
Yardımsız. Bakın ne kadar zorlanıyor. Profesyonel bir sporcu olmasına rağmen yumuşak zemin içinde yaptığı harekette zorlanıyor. Biz eğer burada düz zemin içerisinde hareketi zorlanmasını, hareketi yapma noktasında oldukça sabitleyebilirsek sonrası bizim için mükemmel olacak. Bir tane daha yapalım. İzliyoruz. Evet. Bakın takla hareketini öğretirken biz ne yapıyoruz? Hareketi baştan öğretmiyoruz. Hareketi sondan öğretiyoruz. Bitiş noktasına geliyoruz. Dolayısıyla hareketi biz olabildiğince çocuğa hep sondan başa doğru giderek öğretiyoruz. Bu bizim seçimimiz, bu bizim tercihimiz. Dolayısıyla bir daha yapalım aynı şekilde görelim. Bakın poposunun üstüne oturdu. Olabildiğince sırtını yuvarlak yaptı ve kalkarken hareketi gösterdi. Biz şimdi bu mantıkla şu anda taklayı öğretmiş durumdayız. Bir kademe öne çıkacağız. Hemen sert zemine geçeceğiz.
3.
Evet arkadaşlar. Şimdi yumuşak zeminden sert zemine geldik. Çocuğun yuvarlanması, hareketi biraz daha öne kavraması biraz daha bizim için rahatlayacak. Görelim. Kollar yukarıda. Evet, oturdu toplu. Güzel. Yuvarlandı bakın. Evet, başını altı. Hop. Bakın fark ettiyseniz kalkış diğer süngerden daha rahat oldu. Neden? Çünkü hareket sert olduğu için yuvarlanmak kolay. Bu yaş grubundaki bir çocuk için çok kolay ama biraz kilolu olduğu zaman, hafif çocuğumuzda göbek olduğu zaman, boyun kasları zayıf olduğu zaman hiçbir şekilde bu kadar rahat kalkamayacak arkadaşlar. Dolayısıyla biz bununla ilgili bir eğimler yapacağız. Çeşitli malzemelerle materyalleri bir araya koyacağız ve hareketleri tamamlayacağız. Bir adıma daha gösterelim, aşağı inelim, daha basit bir adım yapalım. Aynı noktaya poposunun üstüne oturuyor, yuvarlanıyor. Bakın hareketi temel olarak. Bakın. Hop kalktı. Şimdi elimizi koymadan kalkalım. Hazır. Evet. Bu benim tamamen kendim ortaya koyduğum bir malzeme. Hareketin kalkış noktasını çok rahat bir şekilde teknik olarak öğrettim arkadaşlar. Bir daha yapalım hemen. Son kez bir daha görelim. Bakın ayağını bastı. Herhangi bir kilo problemi olsa, boyun kasları bile zayıf olsa, fiziksel olarak bir sıkıntı olsa bile şu mantıkla hareketi çok rahat yukarıya kaldıracaktır sevgili arkadaşlar. Şimdi hareketin basamaklamasına gelelim. Çeşitli malzemelerimiz var. Bunları sırayla deniyoruz. Çünkü her yaptığımız hareket bize malzeme olarak hareketi öğretmek bazında gerçekten kolaylaştıracak. Gel bakalım. Bir saniye. Sevgili arkadaşlar, şimdi herkes tutuyor takla yaptırırken yukarıdan aşağı, eğimli sehpadan aşağı sürekli çocuğu yuvarlama derdine düşüyor. Bu yaş grubundaki çocuğun ne dedik? Boyun kasları yeterince kuvvetli olmadığından dolayı yukarıdan aşağı yuvarlanmak çok sorun değil. Eğer biz gerçekten temel bir eğitim vereceksek biz tam tersini yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Hareketi yukarı doğru yaptırıyoruz. Neden yukarı doğru yaptırıyoruz? Hem çocuğun boyun kaslarının yeterince çalışması için hem de vücudu daha kontrol sağlayabilmesi için çeşit çeşit basamak basamak buradan yukarıya doğru yuvarlanıyor ve geri geliyor sadece. Evet, yuvarlansın.
Sadece evet, şöyle dönelim, dönelim, dönelim. Evet, bir yuvarlan bakalım. Yuvarlan. Güzel. Bakın kalkışımız kolay. Hemen bir yana geçelim. Bir yana gidelim. Güzel. Şimdi tam tersine dönelim. Üstüne oturalım. Üstüne oturalım. Evet, oturalım. Aşağı doğru yuvarlandık. Tekrar basalım yukarıya. Basalım yukarıya. Bakın kalkışımız ciddi derecede zorlanmaya başladı. Bunu hızlandıralım şimdi. Evet. Bastık. Hop. Evet. Devam. Evet. Boyun kasları inanılmaz derecede zorlanıyor arkadaşlar. Basın. Evet. Yukarı dizlerini tutarak. Evet. Devam. Güzel. Devam. Bakın hala taklaya girmedik. Hareketin tamamen boyun kasına karşı hareketi direnç olarak gösteriyoruz. Aynı mantığı neden böyle yapıyoruz? Öne salto, aynı çocuklara öne salto basamaklaması yaptığımız zaman havadaki pozisyonda da boyunun geriye doğru savrulmasını engelleyip boyun kaslarını kuvvetlendirerek hareketi sağlıyoruz. Devam ediyoruz bir daha. Evet, güzel. Yeterli. Kalkalım ayağa şimdi. Hemen bir yan istasyon. Şimdi, evet. Biz hareketimizi yaparken sevgili arkadaşlar hiçbir zaman direkt hemen harekete sokmuyoruz. Hareketi başlatmıyoruz. Önce ellerini bir yere koyacak. Ellerini yere koydu. Ayaklarımızın arasını açıyoruz muhakkak. Evet, popomuz aşağıda. Popomuz aşağıda. İyice indiriyoruz. Ayakları neden açık yaptırıyoruz? Yeni gelen öğrencilerin birçoğu aşağı eğilmekte sıkıntı çekiyor. Ya da yuvarlanırken vücudunu kontrol edemiyor. Biz poposunu aşağı doğru indirdik. Dizlerin arasını açtığımızda hatırlıyorsanız dedik ki oradaki yuvarlanışta, yumurta yuvarlanışında dizlerin arasını özellikle açmasını istedik. Neden? Dönüş esnasında burnunu dizine çarpmasın diye. Hafifçe poposunu yukarı kaldırıyor. Koluna dayanıyor. Taklaya girmiyor. Bas poponu yukarı doğru. Evet. Aşağı iniyoruz tekrar. Evet. Bakın hareketi 4-5 kez tekrarlıyoruz. Devam. Evet. Devam. Görelim. Güzel. Hala harekete girmiyoruz. Bakın. Güzel. Yuvarlandık ve kalktık. Bir daha. Evet. Hop. Şimdi biz harekete girerken popo aşağıda. Taklayı poponun yukarı kalkmasıyla beraber aynı anda yapıyoruz. Antrenör çocuğun ensesinden bakın. Sol eliyle ensesinden, sağ eliyle poposundan yavaşça kaldırıyor. Tam yukarıya kalkmadan, popo tam yukarı çıkmadan kolunu büküyor. Yavaşça kolunu büküyor ve yuvarlanış başlıyor. Biz hareketi sondan öğrettiğimiz için hareketi hatırlıyorsanız ilk baş itibariyle hareketi sondan öğrettik. Ne yaptık? Taklayla beraber dizini tutmasını öğrettik. Biz şimdi iki hareketi birbirine bağlıyoruz. Evet. Yine ayaklarımız açık. Evet. İlk öğretirken elimizi yine koyduk. Muhakkak kontrol ediyoruz. Bakın popo aşağıda. Hafifçe çöktü. Popo yukarı çıkarken yavaşça ensesini dokundu ve dizini tutuyor. Güzel. Şimdi bir tane kendisi yapsın. Takla yuvarlanışı yaparken ağır çekimde göstereceğiz. Tam bir sırt yuvarlanarak ensesinden beline, belinden poposuna kadar hareket yere tamamen bir bütün oluşturuyor. Evet, yavaşça geldi, eğildi. Bakın sırtı tamamen yuvarlandı ve hareketi birleştirdi. En başta öğrettiğimiz hareketle en sondaki öğrettiğimiz hareket birleşti. Bir tane daha yapalım arkadaşlar.
Evet, ayaklar hala açık. Neden açık? 3 yaş, 4 yaş, 5 yaşındaki çocuğun ayağını kapatarak taklaya girmesi gerçekten çok sıkıntılı bir durum. Çok yaşıyoruz, sürekli problem oluyor. Neden? Bir anda ayaklarını kapat, ayaklarını kapat. Taklaya girerken çocuk elini yere koyuyor, dizlerine bükmeden direkt harekete giriyor. Ensesinin üstüne direkt çullanıyor. Ensesinin üstüne çullandığında bakın bu diz burnuna çarpma ihtimali çok yüksek. Ama ayakların arası açık olsa burnunu kurtarma şansı var. Dolayısıyla biz her zaman hareketin güvenliğini sağlıyoruz. Çocuğun kendisine zarar vermemesini sağlıyoruz. Şimdi ayaklarımız açık, eller yukarıda bakın. Önce elimizi koyduk, popomuzu aşağı indirdik. Popo yukarı çıkarken kafayı içeri aldık. Evet ve dizimizi tuttuk. Hareket bir kademe daha ilerlediği noktada biz tekrar geri geliyoruz. Ayaklarımızı birleştiriyoruz. Artık hareketi öğrettiğimizi düşünüyoruz. Evet, elini yere koyuyor. Evet, bakın diziyle burnun arasındaki mesafenin ne kadar yakın olduğuna bir daha bakalım. İyice öğretmeden, yuvarlanmasını öğretmeden kesinlikle hareketi öğretmiyoruz arkadaşlar. Evet. Bakın. Evet. Dizini tuttu ve kalktı. Güzel. Şimdi bir sonraki basamağımız, taklamız bitti. Ama taklamız bitti derken şu anda eğimli bir zeminde yapıyoruz. Biz bunu artık düz bir zemine nasıl geçiririz ya da düz bir zeminde nasıl yaparız bunu görelim. Kollar yukarıda. Bakın ayaklar kapalı. Evet, ayaklar açık açık diyelim. Evet. Hala ayaklar açık yaptırıyoruz. Profesyonel de öğretene kadar ayaklar açık yaptırıyoruz. Evet. Elini yere koydun. Evet, yuvarlan bakalım. Güzel, dizlerimizi topladık ve kalktık. Hemen ayaklarımızı kapatıyoruz. Güzel. Şimdi bir daha yapalım aynı şekilde. Şimdi artık ayaklar kapalı. Hareketin yapıldığını düşünerek hareket ediyoruz. Evet, geldi, yuvarlandı. Bakın kalkarken hop, yardım şekli bu. Bir tane daha yapalım. Elimizi yere koyduk. Evet, devam edelim. Elini yere koydu. Bakın yuvarlandı. Kalkarken koldan aldık ve selamımızı verdik arkadaşlar. Bir kademe üstünü düşünüyorum şimdi. Aynı hareketi yaptırdığım zaman bakın arkadaşlar. Kollar yukarıda. Elimizi yere koyuyoruz. Sadece poposunu yukarı doğru zıplatıyor ve geri kalıyor. Çök ve zıpla. Bu. Bakın bir daha yapalım. Güzel. Son kez. Evet. Bunu neden yaptırıyorum? Rampa minderin altından başlarsak hareketi yaptırdığımız yerde birazcık sıçramayla beraber takla yaptırmak istiyorum. Hareketi biraz daha hakim olması için kol yukarıda. Şimdi ayakların arası yine açık. Elini yere koyduktan sonra poposu yukarı çıkacak. Ensesini koyup taklaya devam edecek. Yapalım. Düz taklamızı atalım. Evet, bakın toplam. Güzel. Şimdi aynısını kapalı bacak yapıyorum. Artık çocuğumuz hareketi yapmayı biliyor. Ve ben artık düşünmeden, yardım etmeden dokunabiliyorum. Evet. Güzel. Ben bunu hala yapmakta zorluk çekiyorsa çocuklara buradaki çeşitli istasyonlardan herhangi bir tanesini fazlasıyla yaptırabilirim. Görelim bir daha.
Evet. Çok güzel. Bakın hareketi yaparken iki tane basamaklamamız var. Taklanın da kendine göre iki tane çeşidi var. Dizlerimizi toplayıp direkt popomuzun üstüne çöktüğümüz nokta var. Bir de dizlerimizi gergin tutup bir kademe üstü profesyonel olan bir çalışmamız var. Öncelikle hedefimiz şimdi size öğrettiğimiz basamaklama üzerinde toplu bacak taklada hareketin toplu olarak dizleri bükülüp toplanmasını göstereceğiz. Evet, görelim. Bakın dizlerini büktü, gördünüz mü? Güzel, kalkalım. Şimdi bir tane daha yapalım, hızlı yapalım, hareketi seri olarak gösterelim. Hareket direkt poponun üstüne eğilerek, direkt yere çökülerek en basit adımdan bakın dizini. Evet bu. Şimdi hareketi biraz daha gergin yapıyoruz. Dizimizi hiç bükmeden hafif Yunus'a girer gibi dizlerimizi biraz daha gergin, hafif zıplamayla. Evet bakın güzel. İlk giriş aşamasında hareket öncelikle yere inerken öğrettiğimiz gibi elini yere koydum. Bakın diz aşağı, popo aşağı indi. Basit bir taklayla yuvarlanma bu devam etti. İkinci aşamada ne dedik? Profesyonel anlamda bir çalışma dedik. Ayaklarımızın arasını kapattık, elimizi yere koyduk. Dizimizi hiçbir şekilde bükmeden hafif parmak ucuna yükseliyorum. Bakın buradan sonra enseye gidiyorum. Evet. Profesyonel anlamdaki olan çalışmalarımızı bu şekilde yaptırmak bizim için her zaman önemli. Biz bunu olabildiğince materyallerle, her hareketin kendine göre olan materyalleriyle zenginleştiriyoruz. Dolayısıyla şimdi bir daha bakalım, bir daha görelim. Bakın, evet, önce bükülü olanı bir daha gösterelim. Dizlerimize dikkat edelim. Popomuz aşağı iniyor. Evet, görelim. Evet, güzel. Fark ettiyseniz hala sporcumuz dizlerinizin arasını açık tutuyor. Şimdi bir de gergin yapalım. Hafifçe eğiliyoruz. Gergin dizler, parmak uçlarına yükseliyoruz. Bakın, çok güzel, harika. Bunu bir kademe üste çıkartıyoruz. Ne yaptık az önce? Buradan sıçrayıp aynı şekilde popo aşağıda, dizlerimiz toplu bir şekilde bakın yukarı doğru, rampaya doğru yaptırıyorum ki hareketin iyice profesyonel amca hareketin oturmasını sağlıyorum. Bir kez daha yapalım. Evet. Görüyoruz. Bakın hafifçe parmak ucu. Güzel. Hafif bir gorbek pozisyonunda harekete uzanırken hafif bir yukarı doğru sıçramayla beraber hareket gorbek pozisyonunda gidiyor. Ne yapıyoruz? Aslında toplu bacak taklayı öğretirken bir nevi gergin bacak harekete girişin ve Yunus taklarının da basamaklamasını fazlasıyla çalıştırmış oluyoruz. Son tekrarımızı yapalım ve evet burada programımızı bitirelim. Evet. Çok güzel. Harika. Ayaklarını kapat bakalım. Son bir kez daha en güzelini yapalım ve hareketimizi bitirelim. Güzel. Teşekkür ederim. Evet. Çak bakalım. Evet.